<clears throat> Her şey düzelir, her şey geçer. Gönüller dinlenir, sabır ve selamet. Zamanla her açılan yara sarılır. Her şey düzelir, her şey geçer. Gözyaşlarını sil, yüreğini ferah tut. Allah her zaman bizimle olduğu sürece her sıkıntı geçer, her karanlık gecenin her sabahı, her şey düzelir, her şey geçer. Sabırla bekle, dualarını et. İnançla yaşa ve umudunla etrafına bak. Kalbinde bir huzur bulacaksın. Her şey düzelir, her şey geçer. <clears throat> Her şey düzelir, gönül huzuruyla her dert azalır. Sakın umudunu yitirme, güneşin her doğuşunda her şey düzelir, her şey geçer. Kalbimizde bir huzur var. Bil ki her dua her sıkıntıyı azaltır. Sabır ve dua en güzel yolumuzdur. Her şey düzelir, her şey geçer. Sabırla bekle, dualarını et, inançla yaşa ve umudunla etrafına bak. Kalbinde bir huzur bulacaksın. Her şey düzelir, her şey geçer. Sabırla bekle, dualarını et. İnançla yaşa ve umudunla etrafına bak. Kalbinde bir huzur bulacaksın. Her şey düzelir, her şey geçer. <clears throat> Her şey düzelir, her karanlıkta her an gün ışığına kavuşuruz. Unutma, zamanla her dert azalır, her şey düzelir, her şey geçer. Bir umut sevgisi, Yüreğimizle ve sevgimizle her sıkıntımız geçer. Zamanla düştüğümüz yerden kalkarız. Dertlerimiz azalır. Her şey düzelir, her şey geçer. Sabırla bekle, dualarını et, inançla yaşa ve umudunla etrafına bak. <clears throat> Kalbinde bir huzur bulacaksın. Her şey düzelir, her şey geçer.